Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili yay burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Mayıs ayı içerisinde bir aylık süreçte iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar, bir soru, iki soru, üç soru fark etmez efendim. Kafanızı kurcalayan tek sorudan kurtulun. Tarot'tan tek soru 80 TL efendim. Bu fırsat kaçmaz. Hemen bana WhatsApp'tan yazıyorsunuz. 80 TL'yi yatırıyorsun. Efendim kafanı kurcalayan deli sorudan kurtuluyorsun. Tarot'tan tek soru 80 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsatı kaçırmayın sevgili yaylar. Ateşlerden yaylar. Kafanızı kurcalayan deli sorudan kurtuluyorsunuz efendim. Detaylı bir şekilde alacaksınız cevabını sevgili yay burçları. Tarot'tan tek soru 80 TL. Bu fırsatı kaçırmayın. Hemen bana WhatsApp'tan yazıyorsunuz. Şöyle bir genel olarak bakıldığında sevgili yay burçları, ateşlerden yaylarım benim. Çok tatlı onlar. Onlar çok tatlı yaylar. Evet efendim, biraz tabii sıkıntılı olan taraflar da var ama aşk hayatıyla alakalı, ama iş hayatıyla alakalı efendim sıkıntılı olanlar var. Biraz azınlığınız mutlu olacak sizin Mayıs ayı içerisinde ama iş hayatı, ama aşk hayatı, ama sağlıkla alakalı sürprizler var. Bir çatı altı birleşmeler var. %25'inizi iyi görüyorum efendim. %75'iniz biraz sabırlı olmak durumunda. Bayağı bir sıkıntılı veriyor. Verimsizler. Verimli olanları anlatayım önce. Küsseniz barışacaksınız ilişkinizde. Bir çatı altı birleşmeleri var. Sürprizlere açık olun efendim. Aile içi huzur geliyor, mutluluk geliyor sevgili %25 yaylara. Eğer eşinizle, sevgilinizle küsseniz barışlar geliyor efendim. Tekrar sorumluluk altına girmek isteyebilirsiniz veya bir çatı altında birleşmek isteyebilirsiniz. Evlilik kararı alabilirsiniz. Sevgililik kararı alabilirsiniz. Her an her şey olabilir %25'inizin.
İlişki enerjisi son derece yüksek olacak efendim. Sürprizlere açık olun. %75'e bakıldığında verimsizler, şok halindeler, kırık dökük bir vaziyetteler efendim. Kendilerini verimsiz hissediyorlar, beklemedeler, hayal kırıklığı yaşayanlar var. Akımı yerinde olup işe güce vermiş olanlar da var kendilerini. İş hayatına gelindiğinde akımınız yerinde, yine de maaşınız yerinde, iş başvuruları yaptıysanız sürprizlere açık olun efendim. Gel başla çalış diyebilirler size Mayıs ayı içerisinde. Bir anda iş sahibi olabilirsiniz. Buradakiler biraz sabırla beklemeleri lazım efendim. Onlar sabırla bekleyecekler. Haziran, Temmuz aylarını beklemeleri gerekiyor. Mayıs ayı biraz verimsiz geçebilir onlar için. Çünkü gökyüzü olayları da bizleri hepimizi etkiliyor efendim. Günlük olsun, haftalık olsun, aylık olsun bayağı bir etkiler altında kaldığımız için bu bizim işimize yansıyor, ilişkimize yansıyor, sağlığımızı etkiliyor. Efendim etkileniyoruz ister istemez sevgili yaylar. Evet efendim, sağlığınıza gelindiğinde yine dediğim gibi %25-30 civarınızın sağlık açısından enerjisi yüksek olacak. %60 civarınızın ise biraz sabırlı olması lazım. Doktorun önerilerine uymaları lazım. Kalp sağlığına dikkat etmeleri lazım. Kazalara efendim kırık çıkıklara dikkat etmeleri lazım. Bunlarla karşılaşabilirler. Ufak tefek kazalarla karşılaşabilirler. Kol bacak kırılabilir efendim. Bunlara karşı da dikkatli olmalarını öneriyorum sevgili yay burçlarına. Onun dışında fena sayılmaz. Biraz sabırlı olmanız lazım. Çünkü bazı yaylar kısıtlı, tutuklular, engelliler, kıpırdayamıyorlar, ilerleyemiyorlar efendim. Bu bağların çözülmesi lazım. O bağların, zincirlerin çözülmesi lazım ilerleyebilmeniz için sevgili yay burçları. Evet, böyle bir Mayıs ayı sizi beklemekte. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Özellikle tarottan tek soru 80 TL efendim. Kafanızda tek soru var ise sevgili arkadaşlarım buyurun gelin. 2 soru, 3 soru fark etmez. Tarottan tek soru 80 TL. Bana WhatsApp'tan yazıyorsun. 80 TL'yi yatırıyorsun. Kafanı kurcalayan deli sorudan kurtuluyorsun. Detaylı şekilde alacaksın cevabını tarottan. Bu fırsat kaçmaz sevgili yaylar. Hemen bana yazın efendim. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.